oyun oynuyor iyi pizza. Ne yapacağız şey aç bunu bu ne yapamadın. Saniye sunar. Yazın yetinin ne? Merhaba mı? ben Among Us olacağım. Tamam <laughs> kamera aç. <laughs> Among Us. Büm, don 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 Wow. Selam ne yapacaksın? Ya da Adana takipte yapacağım. Yap bakayım. Selam. Ben Aca. <laughs> wow. ne yapacaksın? Seni 30 saniye çizip 55 saniyede gölgelendireceğim. Ey tamam başla. <laughs> Mükemmel oldu. Videoya koymalık. Bu bakayım oğlum. Keşke sessiz kalsak her yerde biz olsak. Ne yapacaksın? Boynumu oynatacağım dans edeceğim. Tamam. Bir semiye bir. Efendim canım. Discord'a yayın verir misin? Bayağı geriden izliyoruz. Sen önden gülüyorsun. Ben gülemiyorum abi. Ama gibi. bozuluyor da dur vereyim ya. Şu Bozuldu mu lan? Neyi bozuldu? Sesimde ya. bozukluk var mı şu an? Hayır. Hayır. Ha, He, evet. sıkıntı yok. Hocacığım. <laughs> wow. Elime kart fırlatın. Wow. Ka <laughs> yapacağım. Ben bugün dublaj yapacağım. Ya bakayım. Hayır. Hayır sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın insanları öldürdün. Güzel. Beni vurdun ve bana göt gibi davrandın. <laughs> Barimba alacağım. Ne yapacaksın? Bu çöpü oraya sokacağım. Bu nasıl yetenek olur? Bugün şarkı söyleyeceğim. <laughs> Tam kamera çek. Açıyorum. Söyleyeyim mi? Bugün şarkı söyleyeceğim. Bak. Ah. Selam ne yapacaksın? Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Bunu. Not, not, on, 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 on. Bir dakika içinde dört tane portakal alacağım. YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye şey söylemedim. Tamam söyle. Bu kanalı kurdun ama eğlencesi de bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın. Ee? Yo. <laughs> Selam kardeşim. Selam ne yapacaksın? Dur kamera açıp göstereyim. Selam. Ne? Ne, oh. ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> ben güçlüyüm. Nasıl yani? <laughs> ben kalem çevireceğim. <laughs> ben de yapardım abi. Benim yeteneğim 4 tane bilgisayarımın olması Eee 1070 ayarında... Aha zil çaldı. <laughs> Bir saniye. <Nasıl>? Kim o? ne oluyor oğlum? Seni gülümseteceğim. <laughs> tamam hadi başla. bu kadar güldüm a**ınakoyim böyle de çok yani mal gibi oldum ama oğlum ben güldüm LOOOOOOON nasıl napıyon lan ben kütüzzem tamam başla başlam. aa çok kötü çok kötü. Bir daha şunu abi <laughs> <laughs> müziği yapabilir. tamam başla <laughs> he made way... <gülüyor> <gülüyor> abi, bu çocuk <laughs> <saray t> <laughs> <laughs> Ben bayıldım, hemen büyüldüm, bakıldım, bakıyordum canım, pantolonu bulamadım, saniye sordum pantolon... Buraya dişlerimizi koyuyoruz, nefes alıp vererek ses yaratıyoruz Bir çizgi film efekti var <gülüyor> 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 Kulam, Aa! Köpek oldum Şey değil mi? Hatırladınız mı? Aynen mi? aynen Bro... Değil mi lan? Yanlış Değil ol... Cemaat Reyhan Şey <laughs> Haktan Haktan gibisin Haktan, gibisi. Haktan gibi de ya Derimi Haktan gördü halimi Yanına geldim, geldim Elimi tuttu Şu dengemi Bak Eğilme Yaşandım mı? Görmedi yüzüm Beni mi durdu Beni mi durdu <laughs> Selam ne yapacaksın? Al para sesi Uuuu Se

Bir daha mı hoş? Ben ayağımı döndürebiliyorum. Şeydin mi? Muvsarda. Evet, ben oyunculuk yapabiliyorum. Tamam, o zaman ağla tamam. Ağlayalım. <laughs> Oğlum bu Aliye'deki Aliye gibi çocuklara alınmış Aliye ağlayışı. <laughs> Vallahi billahi bu. Durduramadım kendimi amına koyayım. Hocam ne oldu oğlum? Ben bir atışım tavan 2 metre falan oraya dokunuyorum. Ben şimdi piyano çalacağım size. Ortu 3. Oğlum bu var ya bak bu inanılmaz zor bir şey ha. Harbiden diyorum bak. Bunu biz daha dün mü konuştuk lan Cem? Ha, sabaha. Eee bak herkes şurasını bilir bunun. Ol. Sanki koruşturma duyuk gibi ne ha, lan? kanka sabah konuştuk. Bundan sonra bak bilirsiniz. Şimdi verince herkes bilecek. Cem hatta sen şey dedin, dursaydın diyordun ki ne güzel amına koyuyordun. Ah! Moment neydi ya? Birinci Mo- ne Türkçesi? Tam çevrilmiyor ki işte ben. An. Moment an demek. Yok yok. An değil. Yani tutuş da değil de... Sanısaydı abi. Hareket. de değil de hani... Bildiniz. Ne? Bildiniz. Siz Tamam siz anladınız. Put. Bunun bir de üçüncü ileri... Bak şimdi bak. Sen İnanılmaz oğlum bu. Pıtlıyorum değil mi işte? Evet. Birazdan zor açacağım. Yani kaya geçti tamam. mi? Kızım, kızım olabilir, kısım olabilir. Baba, baba, baba! İnanılmaz oğlum, inanılmaz. Bölüm, olabilir. Basmıyor oğlum. Bu ne aman aman. Özgür'e basıyor diyor. <laughs> basıyor. Dur şimdi düzeldi mi sesim? Se, hey, ha, pı, pı. Tamam düzeldi. <laughs> ben bu aralar var ya deli gibi bu arada. saniye, Kaan Felix'i. Deli gibi izliyorum ha. sardı Aa. bu araları. Zibidi bap bup. Bap. Zibidi bap, bap bup hoş geldin diyor. Zibili bap bup bup zibili. <gülüyor> <gülüyor> Ama çok hızlı. Mesela yarım saat izliyorum gidiyor anladın mı? Kafa gidiyor yani. Bvl ya. ya oğlum dur bakalım ya bakalım bakalım ya. Zibili bap bup. Ben takla atacağım. At bakayım. Çap bana yarak beni at sana. Ne oluyor baba ne oluyor? Bu buna... Sekten atlayabiliyorum. Tamam. Bu bezle e, bu sigiyi yok edeceğim. Kameran 2 FPS zaten yutsan görmeyeceğim. <laughs> Olmadı bir dakika. Abla kadavra. Gördün abi şu anda yok oldu. <laughs> Salam dinle adam masaka Sandi arkadaşın da videodayız <gülüyor> ya, videoya like atmayan olursa var ya ben onu tam amına koyayım Organ speedrun yapacağım <laughs> Ben Moonlight sonra taş alacağım. Dakika, tamam dinliyorum. 4 saniyede ev yaparım amına koyayım. Ben... Ne yapacaksın? Ee, göbek dansı. Oo. What the fuck? <laughs> İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun? Ee, yorgunluk. Bitmiş yorgun depresif. Bak şimdi bak bak. Bunu biliyorum bu i̇şte çok şey. iyi. Oy. Oy! Azartı, azartı, bir Arkada aynen, bak. Depresif, yorgun, bitmiş duruyor ama içindeki insan bağırıyor, yeter diyor. Merhaba. Beni bir sağ. Ne? Ne yapıyorsun? bile. Bırak beni. Ne oluyor <laughs> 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 Tamam. Ben ben mi abi? Tamam toplantı, mı? Bu ne Viko Hayır değil mi senin yaptığın? Ya aman abim adamlar ne yaptı şimdi? Jiro huzurduk gene sataşıyor adamlara. Siz ölmediniz mu lan da. Sensin o kardeşim. Bak zorbanın hası geldi Abi, şu an bak. zorba ha. Zor gerçek zorba bu adam işte. Zorbayım, zorbayım, zorba zorbayım, zorbayım. Ben zorba zorbalığı bilirim, zorbalığı. <laughs> Ama asla okul arkadaşlarıma zorbalık yapmam. Sadece yapmaz. Yapmaz sadece. Sadece Ki yanlış sen portakal da Ama, ama senin burada var ya. Öğretti, onu bak. <gülüyor> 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 Şiroks, bak bak. Ali üzerindeki zorbalığını zaten söylemeye gerek yok. Bir tane örnek yok türküsü. Bak tek tek yapsana bir zorbalıklara bak. Ali. Hayır ya. Hayır yapma. Hayır örnek niye oğlum yapıyorum? örnek. Ben örnek yapmam, örnek ya. Ben yapmam Ali kardeşim istemedi. Tamam ben Ali yapamam. tamam Ali istemedi yapma. Cem ben. Yan gün... ekranı tıklama artık Kemal ya. Yani Cem niye de istemiyor kaldı? ben yapmam. Cem de istemiyor ben yapmam. Ya oğlum bu niye böyle oluyor ya? <laughs> ben sıkıldım da çocuğum. Şimdi düzeldi mi? <laughs> düzeldi. Ses hey. Düzeldi. Ya evet. ekranı verip burada bu ekranda değilsem pıtlıyor sürekli ya. Bak yok Ali türküsü. Bacana bacana bacana. Vigrenizin sesini şey yapma. Sen, sen ya onu, onda benim işime alakam benim yok? Benim işime alakam alakam? Vigrenz kim yaptı mi? onu ilk? Kardeşim beni söylesene. <gülüyor> <gülüyor> İyi bu. Eğleniyoruz <Öyle gülüyor> ya sıkıntı yok ya yapın <gülüyor> ya. <laughs> Fatih Gile yaptın mı lan bir şeyi? Jirox Fatih Gile yapmadın da. Bak bir şey diyeceğim. Böyle daha geçiyorsun da sen daha portakaldaysan ki bu adam sen yayıncılığı öğretiyorsun <gülüyor> <gülüyor> Ya piç. Bak işte. <laughs> yalnız. Emre Bak kaçtı. Işte. Emre kulaklığı Emre kulaklarını kapattı. Emre <laughs> kulaklığını kapattı. Şuraya hoş girince amına koyayım. Fuat'a Fuat, Fuat, Fuat da hiç yapmadı ama Fuat zaten amına koyayım. Allah'ından bulmuş sen, anladın ya. mı? Kaçmadım ne var? Kaçmadım orospu çoşuyor. Ya şey var ya? Yarı uykulu halim senden 8 tane çıkarırım. amına odun İki düştü. Sikik arkamdan Benim, <laughs> Benim söyleyeyim <laughs> Emre söyledi. Şurada 3 aylık yokluğumuzu unutmuşsun yarrak. Ben yarı uykulu <laughs> halimde senden 8 <sekiz> tane çıkarırım. <laughs> Ha şimdi konuş. Jirox siktir git amına kodumun Fuat'ın. Bana mı dedi? Jirox'a sallamadın ben yok Fuat'a. Fuat dedi oğlum emmi. Sen sen kardeşim benim. Sen kardeşim. Bu Arus bu çocuğa hiçbir şey alınmıyor ki. Buna da ne desen Emre de bir kulağından giriyor diye. Ben ne çünkü... yaptım <pahalı> <laughs> lan? <laughs> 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 Bana patladı amına buna Devam. Espri yapacağım. Yapayım mı? Tamam tamam başla. Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş. Ve kalkıp geri yatmış. Ve 10 dakika sonra Sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri atmışım yoksa üstüme düşecekmişim. Dodot, <laughs> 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 ne <dot, dot. Gülüyor> şey yok Dodot. <laughs> Girişmeyi sen kazandın. Ödül yok mu? Var hazır mısın? Bayram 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 bayram. Saniye tatlı adam ya Şöyle buyurunuz efendim. Like'lar, aboneler, yorumlar falanlar filanlar. Korku oyunu...